Tıp Tarihindeki Önemli Çalışmalar 2 Davranışsal Çöküş Deneyi Tarih 10 Aralık 2021 Yazar Emre Şancı seslendiren Ömer Yusuf Erdurmuş. Merhaba. Yaz serimizin ikinci ayında toplum nüfusunun artışıyla değişen toplumsal davranışsal sorunları irdeleyen ve okumaktan keyif alacağınızı düşündüğüm bir deneyi konuşacağız. Tıp tarihinde önemli bir yer tutan ve önemli tartışmalara sebep veren toplumsal davranış üzerine Kalun tarafınca yapılmış fare deneyleri silsilesine bir göz atalım. Deneyin temelleri Hayvan davranışları üzerine çalışan etiyologist John B. Calhoun, İkinci Dünya Savaşı sonrasında artan nüfusun oluşturacağı etkileri araştırmak için bir deney tasarlar. Hayvan davranışları üzerine çalışan Calhoun, 1947'de Norveç sıçanları ile 28 aylık bir deney yapar. 930 metrekarelik bir dış ortamda, 28 aylık bir süreçte 5 dişi ile 5000 fare üreyebileceğini öngören Calhoun, yaptığı deneyde popülasyonun asla 200'ü geçmediğini ve genel olarak 150 düzeyinde sabitlendiğini buldu. Dahası fareler belirlenen alanda rastgele dağılmamışlardı. Yaklaşık bir düzinelik gruplarda 12-13 yerel koloni halinde örgütlendiklerini fark etti. Ve bir düzine fareden daha fazlasının bir arada olmasının stres ve psikolojik etkiler ile grubu parçalama güçleri olarak işlev gördüğünü belirtti. Daha sonra deneyin kalibresini arttırarak bir çiftliğin ikinci katında sınırsız yiyecek içecek, avcı tehlikesini ortadan kaldırarak sonsuz kaynaklar oluşturarak gözleme devam ediyor. Bu deneylerdeki tek sorun yaşam alanı yer miktarındaki sınırlılık. Deneyler tekrarlanıyor ve her seferinde fare popülasyonu hızla arttıktan sonra nüfus bir noktada sabitleniyor. Bu sabitlenme sürecinde farelerde olan dışı davranışlar görülmeye başlıyor ve ardından tüm koloni yok olana kadar bu durum devam ediyor. Yapılan deneyler birbirini takip ediyor ve Calhoun'un en ünlü deneyi olan Evren 25 gerçekleşiyor. Evren 25 Kalun yaptığı bu ünlü deneyde daha önceki tecrübeleriyle kusursuz bir fare ütopyası yaratıyor. 2,5 metrekarelik alanda 90 santim yüksekliğinde duvarla çevrili bir alan kuruyor. Her duvardan 50 santim yüksekliğine çıkana kadar duvara birleşik 16 tünel ve 4 adet oda mevcut. Yani duvar başına 64, toplamda ise 256 oda kuruluyor. Yapılan odalar fareler için geniş ve ferah olmasının yanı sıra diğer deneylerdeki gibi eksiksiz kaynaklar, avcı tehlikesinde olmaması sağlık problemlerinin hızlıca çözülmesi planlanarak fare toplumunu tamamen ütopik bir ortamda gelişmesi sağlanıyor. Bu ütopya 4 kişi, 4 dişi ve 4 erkek fare bırakılıyor. Isı fareler için optimal olması için 20 santigrat dereceye sabitleniyor. Su ve yiyecek miktarının azalmasına bile müsaade edilmiyor. İlk evre olarak adlandırılan ilk 104 günde farelerin ortalama alışma süreci başlıyor. Bu süreçte fareler yaşam alanlarını belirliyor, yuvalarını düzenliyor. Patlama evresi ise ilk evreyi takiben beklenildiği üzere hızlı bir nüfus, artışı ile karakterize edilmiş. Nüfus her 60 günde 2 katına çıkıyor ve 315. günde nüfus 600'ü buluyor. Bu sürece kadar herhangi bir sorun gözlenmemekle beraber bazı bölgelerde diğerlerine göre daha fazla yemek yendiği ve bazı odalarda daha fazla fare barındığı görülüyor. Hatta bazı odalarda tasarlanan kapasitenin üzerine fare barınırken diğer odaların boş olduğu ya da yarı dolu olduğu not edilmiş. Fareler genellikle kendi başlarına yemek yemedikleri gözlenmiş. Tüm alanlar birbirinin aynısı iken bazı odaların yoğunluğu ve beraber yemek yeme sürecinin sosyalleşme ihtiyacı ile ilgili olduğu düşünülüyor. Duraklama evresi olarak adlandırılan 3. evrede yeni jenerasyon farelerin sosyalleşme sürecinin azaldığı gözleniyor. Bölgelerdeki kalabalık sayısının artmasının nüfusu sosyal açıdan kötü etkilediği, hatta sosyal açıdan gelişmeyen farelerin sayısının sosyal farelerin sayısının 3 katına çıktığı görülüyor. 315. günden sonra Kalabalık toplumda kendilerine rol bulamayan erkek fareler amaçsızlaşmaya başlıyor ve kendi aralarını ya da dişileri korumadan ana alanda dolaşıp beslenmiyor ve birbirlerine saldırıyorlar. Bu erkek fareler cinsiyet ya da yatkınlık gözetmeksizin diğer farelere tecavüz edip saldırıyor ve şiddete maruz kalan diğer fareler ise karşılık vermeyi daha fazla şiddetle karşılaşıyorlar. Bu kanlı kavgaların sonu kanibalistik şekilde bitiyor. Dişi farelerde de agresif hareketler görülmeye başlıyor ve kendi çocuklarını bırakıp unutuyor. Hatta kendi çocuklarına saldırmaya başlıyor. Ölüm evresi olarak tanımlanan son süreç ise 560. günde başlıyor. Bu dönemde nüfus artışı sıfırlanıyor ve bebek ölüm oranlarının %90 üzerinde olduğu görülüyor. Tüm bu karmaşa ve vahşetin içerisinde ilginç bir fenomen oluşuyor. Yeni jenerasyon farelerde garip davranışlar gözleniyor. Güzeller olarak adlandırılan bu nesil çiftleşme, kur yapma, çocuk yetiştirme gibi davranışları sergilemiyor. Toplumdan soyut halde merkezden uzakta yaşıyor, kavgadan kaçınıyor ve çiftleşmiyorlar. Bütün gün yemek yiyip, kendilerini temizleyip uyuyan bu jenerasyon güzel ve sağlıklı bir görünüme sahipler. Kalun, bu güzel ve sağlıklı görünümlerin sadece dışta olduğunu ve doğalda olması gereken davranışları sergilemediklerini belirtmiş. Toplumu ilerletmek için aktiviteleri olmayan güzeller döneminin farelerin ilk ölüm olarak adlandırılıyor. Farelerin çiftleşme ve iletişim kurma davranışlarının sonlanması ile nüfus artışı tamamen duruyor ve son doğum 920. günde gerçekleşiyor. Bugün de nüfus 2200 ile zirve noktasına ulaşıyor. Oluşturulan deney alanının kapasitesinin daha fazla olmasına rağmen fare çoğunluğunun hala heterojen olarak dağılması nedenli mevcut fareler kalabalık içerisinde yaşamaya devam ediyor. Ölüm oranının fazla ve doğumların az olmasıyla nüfus miktarı hızla azalmaya başlıyor. Deneyin ilginç taraflarından biri de Kalu'nun bu çöküş evresinde güzeller olarak adlandırdığı gruptan fareleri deneyden ayırarak yeni bir ortama yerleştiriyor. Bu evrende de yer sıkıntısı yok ve kaynaklar sınırsız. Evren 25'ten ayrılan bu farelerin yeni ortamı keşfe çıkacakları ve bulundukları garip ruhsal durumdan sıyrılarak yeni koloni oluşturacakları düşünülürken sonuçlar beklendiği gibi olmuyor. Güzeller bu yeni ekosistemde de sosyal iletişime girmiyor, üremekten kaçınıyor ve bu küçük grup doğum olmadan yaşlılıktan ölüyorlar. Toplum nüfusunun artışıyla oluşan kalabalıkta gelişen bu garip davranışlar davranışsal çöküş olarak adlandırılıyor. Her ne kadar fare ütopyosundaki davranışsal paternlerin insanlar içinde de bire birebir aynı olmayacağı söylenebilirse de bu çalışmadan çıkartılabilecek çok ilginç gözlemler olduğu su götürmez bir gerçek. Yazı serisinin ilk olan Rosenan deneyine ulaşmak için buraya tıklayın. Yazı serisinin bir sonraki ayağında görüşmek üzere.